Frankfurt'taki Uluslararası Otomobil Fuarı'nda örtüsü henüz indirilen Porsche dokuz yüz on sekiz Spyder, Almanya'nın ünlü Nürburgring pistinde rekor kırdı. Seri üretim araç kategorisinde rekor denemesi yapan ve nefes kesen otomobil yirmi buçuk kilometre uzunluğundaki pisti altı dakika elli yedi saniyede tamamladı ve yeni rekorun sahibi oldu. Bu alandaki rekor iki bin on birde yedi dakika on iki saniye ile Dodge Viper'a aitti. sekiz yüz seksen yedi beygir gücünde dört nokta altı litre V sekiz motora sahip olan Porsche dokuz yüz on sekiz Spyder iki nokta sekiz saniyede doksan altı buçuk kilometre, yirmi iki saniyede ise üç yüz kilometre hıza ulaşıyor. Güç ünitesinde üç elektrik motoru bulunan araç sekiz yüz kırk beş bin dolardan satışa sunulacak.